Merhaba Kova burçları. Bakalım bu hafta tarottan hangi mesajları alacaksınız? Önce gündeminizle ilgili iki kart seçiyorum. Sonrakiler hayalleriniz, hedefleriniz ve de isteklerinizle ilgili. Evet, bakalım. Dünya kartı. Güzel bir kart tabii ki. Şimdi bir sayfa tamamlandı bir konuda, yeni sayfaya geçiyorsunuz artık. Yaşanması gerekenler yaşandı. Artık yeni bir tecrübeye başlıyorsunuz. Şimdi bu ilişkiler üzerinden e, örnek verecek olursak bir ilişkiye başlamak, sözlenmek, nişanlanmak, evlenmek, bunların her biri yeni birer sayfaya başlamak elbette. Ee, tabii bunların tersi de olabilir. Boşanmak, ayrılmak şeklinde de olabilir. Ya da işleriniz, sorumluluklarınızla ilgili yeni bir etap başlıyordur. Yeni hafta, yeni ay başlıyordur. Şimdi yalnız buradan korkuyorsunuz siz. Çünkü boş bir sayfa bu. Ne yazılacak acaba oraya? Yani biraz kendinize bu konuda güvenmiyorsunuz belki de ama burada negatif duygularınızı beslemeyin diyor dünya kartı. Eğer aktif olursanız, akılcı olursanız, burada sosyal olursanız, dışa dönük olursanız korunuyormuşsunuz gibi hissedeceksiniz. Yani sanki görünmez bey size yardımcı oluyor, çok şanslısınız gibi hissedeceksiniz burada. Yeter ki cesaretle bu yeni sayfaya adımınızı atın, korkmayın diyor. Bakalım sebebi nedir? Evet, olgun, karizmatik bir erkekle ilgili olabilir. Ee, onunla belki de bir tecrübe e, yaşanacak olabilir. Haricinde belki de e, sağlam bir zemin oluşturmayla ilgili bir gündeminiz var. Bununla ilgili bir adım atacaksınız belki de. Buna başlayacaksınız belki de. E, bununla ilgili olabilir. Tabi burada mutlaka kendinizi ifade ettiğinizden de net bir şekilde, açık bir şekilde tüm detaylarıyla sizin için önemli olan nedir? Siz neyi, neye ihtiyaç duyuyorsunuz, neyi istiyorsunuz, yapılması gereken şey ne? Bunları mutlaka söylediğinizden emin olun ki karşı taraf çünkü bunları belki de tahmin edemiyor, bilemiyor, unutuyor. <laughs> Öyle bir eğilimde. Hani ondan dolayı bunları söyleyin. İmparatorsunuz siz, talimatlarınızı verdiğinizden emin olun. Tabii eğer bunları söylediğiniz halde yapılmayan bazı şeyler varsa da yine imparator olduğunuzu unutmayın. Burada hemen kendinizi bir güncellemeniz, yeni yeni rotayı belirlemeniz gerekiyor belki.
Ve de yani duygusal tepkiler verirseniz burada belki de önemli bir fırsatı kaçıracaksınız. Yani belki de burada siz tecrübenizi konuşturacaksınız ya da bilginizi, becerinizi, yeteneklerinizi ortaya çıkarmak ya da bunları geliştirmek, güçlendirmeyle ilgili bir fırsattır bu. Ondan dolayı duygusal tepkiler vermeyin diyor. Belki de yani dünya kartında olan bu süreç kaosun bitişiyle de alakalı olabilir. İmparator kartında bundan da bahsedilir. Bilemediğiniz, anlayamadığınız, <clears throat> çözemediğiniz hani bazı konularla ilgili olarak artık bir aydınlanma yaşarsınız yani. Sanki yapbozun bir parçası eksikti ve onu buldunuz. Ondan kaynaklı da artık yeni bir süreç, yeni bir sayfa başlıyor şeklinde de olabilir. Gelelim diğer kartlara. Hmm. Evet, şimdi nereden başlasak? <laughs> Şimdi Zafer'in kartını gördük. Diğer kartlar sebep kartları olarak çıkmış. Oradan başlayalım. Şimdi değnek altılısı dediğim gibi zaferin kartıdır. Ne ile ilgili bu? Belki de başlattığınız bir girişimi en iyi şekilde sonuçlandırmışsınızdır. Hedeflerinize, hayallerinize ulaşmayla ilgili olarak belki de önemli bir etabı tamamlamışsınızdır mesela. Bununla ilgili olabilir. Önemli bir şey başardınız, önemli bir eşiği atlattınız. Yaptığınız şeyi küçümsemeyin. Dolayısıyla kendinizi tebrik ve takdir etmeyi unutmayın der değnek altılısı. Ya da işte bir karar aldınız, zamanı geldi bunu uyguladınız. Ya da tam planlandığı anda siz hazırsınız mesela, böyle bir şey de olabilir. Ama şimdi burada bir yalnızlık duygusu da anlatılır değnek altılısında. Yani bir alkış yok. Yani burada beklediğiniz destek yok. Ya da bir karar aldığınız zaman başkalarını da harekete geçirmeyi düşünüyordunuz ya da bekliyordunuz. Öyle bir şey yok. Ya da siz hazırsınız ama başkaları değil, yalnızsınız gibi. Yani bir durum da anlatılıyor olabilir burada. Fakat o oraya bakmayın diyor. Yani o konuyu o tarafa bakmayın. Çünkü henüz hazır değiller. Belki de sizi anlayabilmeleri için ya da sizin kararınıza katılmak için beklemeniz gerekiyor olabilir. Yani ondan dolayı sizin itibarınız arttı, merak etmeyin. Yani bu görüldü ama sadece size söylenemedi. <laughs> Yani bir sebepten. O yüzden oraya takılmayın diyor. Şimdi burada tabii bir ani fark ediş e, durumu ya da işte e, yapmak zorunda olduğunuz ya da planladığınız bir işle ilgili olabilir bu tabii ki. E, size zor geliyor, e, bir motivasyon eksikliği var, bir isteksizlik var, istemeye istemeye yaptınız belki de bu değnek altına bahsettiğim şeyi.
Ee, ama tabii ki bir e, hani hayal kırıklığı ya da bir e, kalp kırıklığı, moral bozucu gelişmeler olmuştu. Buna benzer konularda geçmişti. Ondan dolayı isteksizsiniz aslında. Ama her zaman aynı şey olacak diye bir şey yok. Bu defa değil der değnek onlusu. Hani başarı, mutluluk sizi bekliyor. Yeter ki o e, kötü hatıralarınızın üzerine çıkabilin der. E, ve yani aniden hani bir şeyi fark ettiğinizden ötürü belki de hani bu girişimde bulunduğunuz, değnek altısında bahsettiğim konularla ilgili e, ve bir kafa karışıklığı da yaşamış olabilirsiniz orada. Planlarınızı değiştirmek zorunda kalmış olabilirsiniz. Ya da e, yani burada belki de geçmiş tecrübelerinize bakarak oradan dersler çıkararak ne yapmıştım acaba e, diyerek düşünmeniz gereken e, bir süreç de yaşanmış olabilir orada. Tabii ki mutlaka geçmişten faydalanın. Yani mutlaka buna benzer bir şey yaşamışsınızdır ya da aynısını yaşamışsınızdır. Uygulayın, bu defa da işinize yarayacak der ama değiştirmesi gereken şeyler varsa belki de bir tavır değişikliği gibi de olabilir bu. Yani onu da yapın, artık daha fazla da ertelemeyin diyor burada değnek sekizisi. Yani, yani belki de burada tabii e, hani okları e, görüyoruz burada değnek sekizisinde ve fırlatılış anını değil de yere düşüş anını görüyoruz. Yani burada belki de e, geçmişte düşündüğünüz bazı şeylerin e, sizin e, düşündüğünüz gibi gerçekleşmediğini de bekle, beklediğiniz şekilde gerçekleşmediğini de görmüş olabiliriz. Yani siz bir nişan attığınız, e, nişan alıp attığınız oku ama nereye düştü? <laughs> Yani o sizin istediğiniz, beklediğiniz yere düşmemiş de olabilir. O yüzden bir güncelleme hani yapmanız gerekmiş ve yeni bir plan yapmanız gerekmiş olabilir. Ama neticesinde bu zafere çıkıyor. Yani biraz kendinizi yalnız hissetseniz de dolayısıyla olumlu bir karta çıkıyor. Gelelim sonraki üçlüye. Şimdi burada da bakın kupa kraliçesini belirleyici kart olarak görüyoruz. Diğer kartlar sebep kartları olarak çıkmış. Su grubu burçlarından bir kadınla belki de bir iletişimimiz, paylaşımımız olabilir ya da bir desteğini görebilirsiniz bu kadının. Aynı zamanda duygularımızın derinlerine inme fırsatı elde edebileceğimizi de söylüyor burada. Yani negatif ya da pozitif e, duygularımızın en derinlerine kadar gittik. Artık gidilecek yer yok. <laughs> O yüzden de daha cesuruz. Yani böyle bir potansiyelimizin olacağı bir zamanı işaret ediyor. E, Artık cesaretle e, belki de korkularımızla inatlaşma potansiyelimizin olacağı cesur bir zamanımızı ifade ediyor burada. Sevgimizi, ilgimizi gösterme konularında da dengeli miyiz, değil miyiz acaba diye bir kendimize sormamız gereken bir zaman. Henüz duygularımıza hükmedemiyoruz ama en azından gördük yani nerede bitiyor bu duygular, yani, yani en derin yeri neresi? Yani onları gördük en azından. Dolayısıyla burada dediğim gibi hani duygularınızı göstermek e, konularında sizin için önemli olan kişilere kişileri önemsediğinizi gösterme konularında yine dengeli olun. Ne boğun onları ne de itin, ikisini de yapmadığınızdan emin olun diyor. Ve bu konuların sebebi olarak da bir çatışma çıkıyor. Yani bir kavga var burada. Yani zihninizde dönüp dolaşıyor olabilir. Bu fiziksel olarak da bir çekişme, bir mücadele yaşanmış da olabilir ama bitmemiş yani o sürekli zihninizde de dönüyor. Ee, orada bir kazanıyorsunuz, bir kaybediyorsunuz belki de ama bunun bir faydası yok diyor. Yani sonuç olarak kılıç beşlisi bu kavga, e, hani zihninizde dönüp duran bu kavga size cazip geliyor olabilir. Kaptırıp gidiyorsunuz belki de orada kendinize ama e, yani sonuç olarak sizi geriyor. Yani gereksiz boyutlara çıkarıyor belki de bu gerilimi. Ondan dolayı bunu durdurun der. Yani bu yönünüzü törpüleyin. Ama kaybeden pozisyonda görüyorsanız kendinizi, e, o zaman neden kaybettiğinizi de bir düşünün diyor. Yani burada belki de yolunuz, yönteminiz, stratejiniz, zamanlamanız yanlıştı. Yani ondan kaynak kaybetmiş olabilirsiniz. Kendinizi yine bu manada güncellemeniz için gerekli olabilir ve kupa onlusu bakın. Bir sebep kartı daha. Yani ailenizle ilgili olabilir bu konular. Ee, ya da e, tabii ki burada aileniz gibi gördüğünüz, benimsediğiniz kişilerle ilgili olabilir. Çok sevdiğiniz bir arkadaşınız, iş arkadaşınızla ilgili olabilir. Burada aslında bir gruptan da bahsedilir. Yani e, yine e, çok sevdiğiniz e, bir grup, yani <laughs> böyle bir şey de olabilir. Ama tabii e, partnerinizle de ilgili olabilir. Sonuç olarak onu da aileniz gibi görüyorsunuzdur. Yani tek bir kişiyle ilgili olabilir ama sonuçta siz bir ekipsiniz yani. Yani burada bir ekip çalışmasından bahsedilir. Bir kişi bile olsa ve ona dönük olmanız gerektiğini söylüyor. Yani o neye ihtiyaç duyuyor? Yani o, bu mücadele, bu bahsettiğim mücadele bununla ilgili olabilir. Yani siz kendi isteklerinizi belki de önemsiyorsunuz ya da hani size çok gereksiz geliyor. Ee, ya da e, yani sonuçta e, yani manasız geliyor belki de onların e, ihtiyaçları, e, istekleri, önemsedikleri şeyler vesaire ama onlar önemsiyorsa siz de önemsemelisiniz der burada. Hani kendinize dönük olmayın, onlara dönük olmalısınız. Onları anlamaya çalışmalısınız. Çünkü buradaki bağların güçlenmesi, yine aile gibi görme, benimseme konularının daha da güçlü olabilmesi için ya da belki de işlerinizle ilgiliyse bu, hani motivasyon sağlayarak daha kaliteli, daha güzel işlerin çıkabilmesi için de yani bu tavrınızın belirleyici olduğunu söylüyor. Yani bunlar sebep kartları dediğim gibi yani. E, Kupa Kraliçesi, Burada belirleyici kart. Dolayısıyla burada yani buradaki mücadele, bu çatışmanın neticesinde belki de onların ne kadar önemli olduğunu, işte onları ne kadar sevdiğinizi belki de hatırlamanız gerekiyor. Yani çok kırıldınız, kızdınız belki de orada duyguların en derinlerine kadar gittiniz hani demiştim. Dolayısıyla artık orada gördünüz ki belki de hani sizin için ne kadar önemli onlar. Hani olumlu manada tabii ki yorumlayacak olursak çok önemsediğiniz için, çok sevdiğiniz için de hani artık daha cesursunuz. Onlara belki de desteğinizi esirgememeniz gerektiğini de daha kolay bu şekilde fark edecek olabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.